Otizmli arkadaşlarımız için e, geri dönüşüm atıklarını topladık.
Otizmli arkadaşlarımızın eğitimine destek yapmak için.
iki bin on sekiz yılından beri, yani yaklaşık dört yıldır otizmin farkındayız, geri dönüşümle yanınızdayız projesini devam ettiriyoruz. Bu çok kıymetli bir şey bizim için. Çünkü dört yıldır elektronik atıkları, geri dönüşebilen elektronik atıklarımızı toplayıp yine bu atıklarımızı lisanslı firmaya verip buradan elde edilen gelirle biz otizmli çocuklarımıza eğitimine destek oluyoruz.
Biz yaşam için doğrusu diyoruz. Dolayısıyla hani işimizin doğrusunu yaparken de bir yandan da faydamız da olsun diye emek veriyoruz. on altı mağazamıza toplanan elektronik atıkların, e, atıklardan elde edilen gelirle, e, geliştirilen bir proje. Dolayısıyla işin içerisine aslında müşterilerimiz de dahil oluyor. Müşterilerimizin burada bizlere getirdiği elektronik atıkları topluyoruz. E, ve onların sayesinde de çocuklarımızın eğitimlerini daha da çok gelişmesi için çabalıyoruz.
Yaklaşık on ton elektronik atık geri dönüştürüldü. Yani plastiği, metali, demiri e, ikinci endüstride kullanılmak üzere geri dönüştürüldü ve elde edilen gelir Tohum Otizm yararına bağışlandı.
Proje iki bin on sekiz yılında başladık. E, paydaşlarımız Exitcom, e, Ataşehir Belediyesi, CarrefourSA ve Tohum Otizm Vakfı. Bu kapsamda biz on ton atık toplayarak geri dönüşüme kazandırdık ve böylece otizmli çocukların eğitimine, e, destek vermiş olduk. Bu sosyal sorumluluk projesi ve bu projede olmaktan derneğimin adına çok çok mutluyuz.